Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Son günlerde YouTuber arkadaşlardan ve etrafımdan duyduğum bilgilere istinaden kısa bir video yapmak istedim. Neyle ilgili? Güney Amerika'ya gelecek yolcularla ilgili. Özellikle Türkiye'den. Şimdi bununla ilgili bir araştırma yaptım. Türk Hava Yolları'nda tanıdığım insanlarla da görüştüm. Yalnız bunu sadece Türk Hava Yolları olarak düşünmeyin. Diğer havayolu şirketleri de aynı şekilde bu kurallara uymak zorunda. Çünkü bu kuralları uçuş firmaları koymuyor. Bu kuralları o ülkeler belirliyor. Gideceğiniz olan ülkeler belirliyor ve havayolları uçuş kurallarına göre, uluslararası kurallara göre havayolu şirketlerine bildiriyor. Havayolu şirketleri de bu şekilde kontroller ve düzenlemeler yapıyor. Buna göre yolcu alıyor veya almıyor. Yani bunun kesinlikle havayolu şirketleriyle hiçbir alakası yok. Örnek, Brezilya'ya geleceksiniz İstanbul'dan. Pasaport kontrolünden geçiyorsunuz ama sizi uçağa almıyor Türk Hava Yolları. O zaman insanlar Türk Hava Yolları'na isyan etmeye başlıyor veya diğer hava yoluna. Bunun o uçuş firmasıyla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bunun altını bir kere bir çizelim. Şimdi ben size resmi olarak Türk Hava Yolları'nın yine kendi resmi web sitesinde yaptığı açıklamaları okuyacağım. Buna istinaden bu tarafa gelecek olan arkadaşların bu bilgileri Türk Hava Yolları resmi sitesinden elde edip okuyup inceleyip hatta yakınlarındaki Türk Hava Yolları acentelerine gidip ya da bilet alacakları şirketlere gidip diğer şirketlere sorsunlar, görüşsünler. En ince detayına kadar aklınızda hiçbir şüphe kalmayacak şekilde bilgiler alsınlar, ondan sonra yola çıksınlar. Aksi takdirde pasaport kontrolünü geçersiniz ama uçağa alınmazsınız. Yani bu da hüsran olur. Hem para kaybedersiniz, hem moraliniz bozulur vesaire. Ben şimdi size Türk Hava Yolları'nın resmi web sitesinden yaptığı açıklamayı okuyacağım. Değerli yolcularımız diye başlamış. Ve ilk ülke Venezuela. <coughs> Pardon. Venezuela, Meksika, Kolombiya, Küba, Brezilya varışlı uçuşlarımıza yolcu kabulü için pasaport ve vize gereksinimi gibi genel kuralların dışında bazı ek kontroller uygulanabilmektedir. Bu ek kontroller sonucunda ülke otoritelerince, yani az önce söylediğim gibi Türk Hava Yolları ile veya diğer hava yolları ile bir alakası yok bunun. O yüzden onlara kızmanıza, sinirlenmenize de gerek yok, anlamsız.
Bu ülkelerin otoritelerince ülkeye giriş reddi verilebileceği için uçuşa kabul sırasında da benzer kontroller yapılabilmektedir diyor. Şimdi genel kurallar. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği IATA sitesinden ulaşabilirsiniz demiş. Bu ek kurallara, yeni koşullara, şartlara. Venezuela ile başlayalım arkadaşlar. Caracas Simon Bolivar Havalimanı varışlı uçuşlar için dikkat edilmesi gereken kurallar. Yolcularımız Caracas Simon Bolivar Havalimanı aktarma noktası veya Venezuela'ya giriş amacıyla kullanabilirler. Aktarma noktası Caracas Simon Bolivar Havalimanı'nda ülkeye giriş yapmadan aktarma uygulaması mevcut değildir. Yani o ülkeye giriş yapmadan ben transit geldim kardeşim, ben bu uçaktan öbürüne bineceğim. Yok, ülkeye giriş yapmanız gerekiyor. Ülke kuralları gereğince. Aktarma ile uçuşuna devam edecek olan yolcularımızın Venezuela'ya giriş yaparak bagajlarını teslim almaları ve devam uçuşu için ilgili havayolunun kontrolüne yani bankosuna check-in yapmaları gerekmektedir diyor. Ülkeye giriş şartı nedeniyle aktarma uçuşu olan yolcularımızın pasaportuna sahip oldukları ülke için geçerli vize ve diğer koşullar karşılamaları gerekmektedir diyor. Yani Venezuela'ya geldiniz, oradan gideceksiniz, atıyorum Meksika'ya, Meksika vize istiyor. Pasaportunuzda vize olması gerekiyor. Aksi takdirde diğer uçuşa katılamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ülkeye giriş. Venezuela ile devam ediyoruz. Ülkeye giriş için gerekli genel şartlar aşağıdaki gibidir diye devam etmişler. Vize, seyahat amacına uygun diye parantez açmışlar. Seyahat amacına uygun ne demek? Ben turist olarak geldim. O zaman turist vizenizin olması gerekiyor. Ticari amaçla gittiniz, ticari vizenizin olması gerekiyor. Dönüş bileti şartı var. Rezervasyon değil, dönüş bileti şartı var. Ve resmi davet yazısı var, noter tasdikli. Oranın vatandaşından size resmi noterden tasdikli bir davetiye gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde Türkiye'den uçağa alınmayabilirsiniz. Gelelim Meksika'ya. Cancun Uluslararası Havalimanı. Varışlı uçuşlar için dikkat edilmesi gereken kurallar. Ülkeye giriş için gerekli genel şartlar aşağıdaki gibidir. 1. Meksika elektronik onay belgesi. Aynı belgenin tekrar kullanılmaması koşuluyla. Örnek veriyorum. Bir kere aldınız bu vizeyi elektronik olarak. Gittiniz geldiniz, tekrar süresi var. Daha bitmedi. Tekrar kullanamıyorsunuz süresi de olsa. Tekrar vize almanız gerekiyor. Otel rezervasyonu ödediğinizi kanıtlayacak makbuzla birlikte, sadece rezervasyon kabul etmiyor.
Otelin parasını ödediğinizi kanıtlamanız gerekiyor. Ayrıca bir kural daha var. Seyahat süreniz ne kadar olacak? Atıyorum 10 gün. 10 gün, evet, seyahat süreniz boyunca otelin parasını ödediğinize dair ve rezervasyonu yapıp ödediğinize dair makbuz beyan etmeniz gerekiyor. Yani 10 gün kalacağım dediyseniz, böyle beyan ettiyseniz 10 günlük parasını ödemeniz gerekiyor. Artı dönüş bileti, rezervasyon değil arkadaşlar. Yine Meksika, Meksika City Uluslararası Havalimanı için transit uçuş olması halinde transit vizesi istiyor Meksika'da. Yani ben buradan ülkene girmeyeceğim ki senin. Ben buradan devam edeceğim, uçak değiştireceğim. Kabul etmiyor. Bu zaten Avrupa'da da vardı. Şimdi Meksika için de geçerli. Transit uçuş olması halinde devam yolculuğuna ait uçak bileti. Bir sonraki seyahatinize ait uçak bileti istiyor. Otel rezervasyonu istiyor ve seyahat sürenizce kalacağınız süre boyunca parasını ödediğinize dair makbuz istiyor yine aynı şekilde. Gidiş dönüş yolculuklar için dönüş bileti istiyor. Ve bunun yanında parantez açmışlar. Bilet tarihinin vize gerektiren ülkeler için vize geçerlilik süresinin içinde olması koşuluyla. Yani geldiniz Meksika'ya, Meksika'dan diyorsunuz ki tamamen sallıyorum, Kolombiya'ya geçeceğim. Kolombiya vize istiyor. Yani normalde istemiyordu da vize istiyor. Kolombiya'da da 3 gün kalacağım. Kolombiya'da 3 günlük en az vizenizi orada ibraz etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde diğer uçuşa izin vermiyorlar arkadaşlar. Geçtik Kolombiya'ya. Bogota El Dorado Uluslararası Havalimanı varışlı yolcular için demiş. Evet, bir otel rezervasyonu yine aynı şekilde kalacağınız süre boyunca otelin parasını ödediğinize dair makbuzu istiyor sizden. Gidiş dönüş yolcular için aynı PNR'da yer alan dönüş bileti. Yani PNR numaranız var ya uçuş için. Onda aynı şekilde dönüş biletinizin de görünmesi gerekiyor. Rezervasyon kabul etmiyor. Bakın parantez içinde belirtmişler. Biletin parasını ödemeniz gerekiyor. Ve yine aynı şekilde oradan başka bir ülkeye geçecekseniz o ülkeye ait vizenizi ibraz etmeniz gerekiyor. Evet, ben buradan şu ülkeye geçeceğim. O ülkeye ait vizem de bu demeniz gerekiyor. Önemli bir konu yine Kolombiya için. Transit uçuş olması halinde transit süresinin 24 saatten az olması gerekiyor. Yani geldiniz Kolombiya'ya, Bogota El Dorado Havalimanı'na, bir sonraki uçuşunuz 25 saat sonra diyelim. 24 saati geçti. Kabul etmiyor arkadaşlar. 24 saatten az olması gerekiyor.
Geldik Panama'ya. City Tocumen Uluslararası Havalimanı için. Son varış noktası Panama olan ya da Panama üzerinden aktarma yapacak yolcular için geçerli vizeye sahip olunması, vize gerektiren ülkeler için diyor. Gidiş dönüş yolculuklar için dönüş bileti. Artı yine aktarmalar varsa, aktarmalarda vize isteyen ülke varsa vizeyi ibraz etmeniz gerekiyor. Otel rezervasyonu yine aynı şekilde parasını ödemeniz gerekiyor. Kalacağınız süre boyunca ne kadar deklarasyon yaptıysanız, ben burada 20 gün kalacağım, 20 günlük otelin parasını ödediğinize dair dekont istiyor. Transit uçuşlar için aktarma süresi, bakın bu çok önemli, 12 saati aşamaz diyor. Yani bir sonraki uçuşunuz 12 saatten az olması gerekiyor bekleme süresi havalimanı içinde. Aksi takdirde kabul etmiyor. Geldik Küba'ya. Küba'ya sanırım bizden çok fazla giden yok. Genelde Brezilya, Arjantin, Kolombiya, Meksika buralara geliyor bizim vatandaşlarımız. Havana Jose Marti Uluslararası Havalimanı Küba. Gidiş, dönüş ve transit yolculuklar için dönüş bileti, vize uygulanması olan ülkelere ait yine vize ibraz etmeniz gerekiyor. Otel rezervasyonu aynı şekilde diğer ülkelerle, kalacağınız süre boyunca oteli hem rezerve ettiğinize dair hem de parasını ödediğinize dair belge sunmanız gerekiyor. Ayrıca aşağıdaki durumlarda da yolcularımızın ülkeye giriş talepleri reddedilebilir demiş. Kalış süresince yeterli olacak nakit veya geçerli kredi kartı olmayan yolcular uçağa alınmayacaktır diyor. Yani sizi şimdi, bu arada Türk Hava Yolları'nın tişörtünü giydim. Bunu benim adaşım, bir arkadaşım hediye etmişti. Sağ olsun. Bir de anlamlı olsun diye böyle bu tişörtü giyerek video çektim. Şöyle söyleyeyim. Bakın burada ne diyor? Ayrıca aşağıdaki durumlarda yolcularımızın ülkeye giriş talepleri reddedilebilir. Kalış süresince yeterli olacak kadar nakit paraya sahip olmanız gerekiyor. Artı kredi kartına, geçerli bir kredi kartına. Yani o karttan oradan bir provizyon yapabilirler. 1 dolar, 50 sent, 10 sent neyse. Oranın para birimine göre yapabilirler. Geldik Brezilya'ya arkadaşlar. Brezilya biliyorsunuz Türkiye'den vize istemiyor. Ancak bu son günlerde aşırı Türkiye'den gelen vatandaşlar gelir gelmez havalimanında hemen federal polise koşup, çünkü bunlara akıl veren çok. Gel havalimanında hemen federal polis var, git oraya ben iltica ettim de hemen sana süresiz oturum izni veriyorlar. Sağlık mağlık hiçbir şeye para ödemiyorsun falan, böyle abuk subuk yayın yapanlar var. Aldanmayın arkadaşlar. Daha önceki videomda da söyledim. Aldanmayın bunlara.
Şimdi bunlar yüzünden Brezilya Federal Polisi de bıktı, hükümeti de bıktı. Bizimkilerden maalesef, maalesef diyorum, maalesef bıktı. Gelip buralarda sürünenlerden, hapishanelere düşenlerden, olaylara karışanlardan, başına iş gelenlerden bıktı. Şimdi artık resmi olarak Brezilya Türkiye'den vize istememesine rağmen davetiye istiyor. Bilginiz olsun. Ve burada yaşayan birinden noter tasdikli davetiye istiyor. Şimdi bunu burada Türk Hava Yolları belirtmiyor. Aslında onların da işine geliyor biraz. Neden? Biletini satıyor. Siz polisten geçiyorsunuz havalimanında. Uçağa bineceksiniz. Tam hop diyorlar. Sen nereye gidiyorsun? Ben şahit oldum arkadaşlar. Uçağa binerken o sırada şahit oldum. 2 ya da 3 kişiyi çıkarttılar sıradan. Türk Hava Yolları'nın personeli çıkarttı. Ama yine altını çiziyorum. Bakın bunun Türk Hava Yolları ile hiçbir alakası yok. Türk Hava Yolları'na kızıp, sinirlenip, onlarla tartışarak hiçbir şey çözemezsiniz. Çünkü onlarla hiçbir alakası yok bunun. Şimdi siz düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki Brezilya vize istemiyor. Hasbelkader uçağa binip gelip hiçbir sorun yaşamadan buraya inenler de var, yok değil. Ben şansımı denerim diyorsanız size kalmış. Bana sorarsanız yapmayın. İşinizi sağlama almadan gelmeyin. Şimdi Brezilya'ya dönelim. Gidiş, dönüş ve transit yolculuklar için dönüş bileti. Aynı şekilde buradan devam edecekseniz Kolombiya, Arjantin vesaire vize isteyen ülkelerin vizelerini ibraz etmeniz gerekiyor. Otel rezervasyonu aynı şekilde artık eskisi gibi rezervasyon yapıp yuttururum öyle bir muhabbet yok. O otelin parasını kalacağınız süre boyunca ödediğinize dair dekont istiyor. Yani eskiden bizimkiler ne yapıyordu? Ya kardeşim ben geldim turistim. İşte Sao Paulo'da kalacağım 3 gün. Ondan sonra nereye gideceğim bilmiyorum. O yüzden de rezervasyon yaptırmadım. Yok artık öyle bir şey. Rezervasyonunuzu yaptırmanız bile yetmiyor. Parasını ödediğinize dair dekont ibraz etmeniz gerekiyor. Transit uçuşlar aktarma süresi 24 saate artık geçemiyor. Sao Paulo'da. Guarulhos International Havalimanı'nda. Yani 24 saati aşmamasına dikkat edin bir sonraki uçuşunuzun. Ayrıca aşağıdaki durumlarda da yolcularımızın ülkeye giriş talepleri reddedilebilir. Bakın. Kalış süresince yeterli olacak nakit para veya kredi kartı olmayan yolcular uçağa alınmayacaktır diyor. Yukarıda çeşitli havalimanları için yer alan şartlardan herhangi birini karşılamayan yolcularımızın ilgili uçuşa kabul noktasında problem yaşayabileceklerini belirtiriz saygılarımızla demiş Türk Hava Yolları. Arkadaşlar bildiğiniz gibi son videomda görmüşsünüzdür. 3 bölümden oluşan yayınladım. Brezilya'dan Türkiye'ye gidiyorum diye.
Dönüşte yine gördüm. Uçağa binişte, bakın pasaportta değil, pasaporttan geçmiş adamlar gelmiş uçağa binecekler. Boarding kartlarımız elimizde, sırada bekliyoruz. 3 kişiyi aldılar kuyruktan. Bizim Türklerden. Sordular. Neden gidiyorsunuz? Turistim. Dedi ki gidemezsin. Ya nasıl gidemem? Ben işte polis karışmıyor, devlet karışmıyor, sen kimsin diye Türk Hava Yolları personeliyle tartışmaya başladı. İkincisi kız arkadaşıma gidiyorum. Tamam, kız arkadaşın nerede yaşıyor? İşte falanca yerde. Adresi bilmiyor. Kız arkadaşından davetiyen var mı? Yani seni çağırdığına dair bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla onu da aldılar kuyruktan. Üçüncüsü aynı şekilde. Uçağı almadılar. Yani onların orada yaşadığı üzüntüyü, hüsranı görmeniz gerekiyordu. Ve bunlardan bilet paralarını iade almakta güçlük çekenleri de biliyorum. Bir iki tanesine şahidim. O yüzden bu söylediklerime dikkat edin arkadaşlar. Artık Güney Amerika'ya gelmek eskisi kadar kolay değil. Bileti aldım, pasaportum elimde. Hop ben gidiyorum. Öyle bir şey yok. Bunlara çok dikkat edin. Bu konularla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Elimden geldiğince destek olmaya çalışırım size. Bunun dışında da söyleyecek başka bir şeyim yok. Sadece daha önceki videolarda olduğu gibi tavsiyeler olabilir. Size verebileceğim başka bir şey olamaz. Tavsiyeden başka. Dediğim gibi bu video ile alakalı böyle anlamlı olsun diye Türk Hava Yolları'nın tişörtünü giydim. Bu arada yine tekrar ediyorum. Türk Hava Yolları ile tartışmanız, onlarla bir şeyleri çözmeye çalışmanız hiçbir şey ifade etmiyor. Maalesef etmiyor. Yani çünkü onlara da bu kuralları dayatanlar bu ülkeler, bu ülkelerin otoriteleri, bu ülkelerin federal polisi, hükümeti. Dolayısıyla sizin yapacağınız hiçbir şey yok bu konuda. Gelmeden önce lütfen bu saydıklarımı tek tek inceleyin, iyi araştırın, ona göre yola çıkın gelin ve sıkıntı yaşamayın. Yani istemem kimse sıkıntı yaşasın. Bu yine YouTube'dan böyle yayın yapan, al valizini gel, atla gel, burada in havalimanında aşağı bir alt kata in, federal polise git, iltica ettim de falan. Arkadaşlar bunları geçin. Bunları geçin, inanmayın, itimat etmeyin bunlara. Sonra üzülürsünüz. Yazık günah, bir sürü de paranız gider. Harcadığınız parayla yaşadığınız üzüntüyle kalırsınız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.